Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere O Keeffe's ve CeraVe'nin ayak kremleri hakkında yorum yapacağım. O Keeffe's'i arkadaşım Almanya'dan getirdi. Yani daha çok annem için getirdi. Çünkü annem buna ihtiyacı vardı. CeraVe'yi ise ben kendim kendim için almıştım. O Keeffe's'in üzerinde aşırı derecede kuru ve çatlamış ayaklar için olduğu yazıyor. Ayrıca küçücük bir miktarın bile büyük sonuçlar doğuracağı garantisi veriliyor. Arkada zaten bezelye büyüklüğündeki bir miktar sürülmüş olduğu ayak resmi görüyorsunuz. CeraVe'de ise aynı şekilde aşırı derecede kuru, sert ve pütürtülü ayaklar için olduğu yazıyor. O Keeffe's'ten farklı olarak parfümsüz olduğu da değinilmiş. Şu şekilde görüyorsunuz. Arkasında ise hipoalerjenik olduğu yazıyor. Aynı zamanda içerdiği etken maddelere de değinilmiş. Evet, şimdi de sizlere kıvamlarını göstermek istiyorum. CeraVe'den başlayalım. Şu şekilde bezelye büyüklüğündeki bir miktarı almak istiyorum. Evet, yeterli olacaktır. Bakın kıvamı bu şekilde. Şöyle sağ elime süreyim. Bakın sürümü çok kolay. Hafif, çok hafif sıvı kıvamda. Şu şekilde uyguluyorum. Bakın kıvamı böyle. Biraz da O Keeffe's'ten alayım. O Keeffe's'in ise kıvam bu şekilde görüyorsunuz. Daha katı bir kıvamda. Yani bunu sıksan sıkılmaz. O sebeple de kavanoza koymuşlar. Aslında kavanozda krem tarzı şeyler kullanmayı çok sevmiyorum ama bunu o şekilde yapmışlar. Bakın sürdüğümde e, çökeleğimsi bir kıvam aldı. Şu şekilde. CeraVe'nin ise daha yumuşak, daha sıvı kıvamda bir yapısı var. Sürümü oldukça kolay. Hemen emdi. Bakın. O Keeffe'si ise şu şekilde uyguluyorum. Şöyle yavaşça emiyor. Bakın aslında hemen hemen aynı boyutta miktar aldım bence. Ancak O Keeffe's sanki daha geniş bir alana yayılıyormuş gibi geliyor. Bakın bileğime kadar çıktı. Şu şekildeki hala yaysam kuru yerlere yayabilirim. CeraVe'de ise kuru yerlerde çok fazla nem hissetmiyorum. Şöyle yaymama rağmen. Yani aslında diyebiliriz ki O Keeffe's daha etkili gibi görünüyor. Zaten o şekilde his veriyor. E, CeraVe e, bana açıkçası çok uzun ömürlü gelmedi. Çünkü yaklaşık İki hafta kullandıktan sonra paketin yarısını e, bitirmiş gibi hissettim. O Keeffe's'te ise yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve hala oldukça fazla miktar e, var gibi görünüyor. O Keeffe's'i bu arada annemle birlikte kullanıyoruz arkadaşlar ve gerçekten çok memnun kaldık. E, ben ilk başta CeraVe'yi kullanmaya başlamıştım. Ama CeraVe beni hayal kırıklığına uğrattı. Aslında çok kuru ayaklarım yok ancak e, en azından yumuşacık e, olmalarını beklemiştim sürdüğümün ertesi günü. Ancak CeraVe bana bunu sağlamadı. O Keeffe's ise gerçekten e, çok büyük etkiye sahip. Benim ayaklarım çok kuru olmadığı için bende bu büyük etki görünmüyor. Ancak annemde bu etkisi çok büyük oldu. Benim gibi eğer çok kuru ayaklarınız yoksa yalnızca yumuşatır. Ee, sabah daha yumuşak hissedersiniz. Ancak tabii ki de e, her gün sürmeniz gerekiyor. Fiyatlarına gelecek olursak O Keeffe's doksan sekiz mililitresi yaklaşık dört yüz elli beş yüz liraya denk geliyor. CeraVe'nin ise seksen sekiz mililitresi yaklaşık üç yüz elli dört yüz liraya denk geliyor. Ayrıca eklemek istiyorum ki her iki ayak kremi de paraben içeriyor. Bu hususu bilip bu kremleri kullanmak istemeyen arkadaşlar olabilir. O sebeple belirtmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.